Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün cevher harcama etkinliğimiz geldi arkadaşlar. Bir önceki cevher harcama etkinliği on dokuz Temmuz'da gelmişti. Bu cevher harcama etkinliği de yirmi dokuz Ağustos'ta gelmiş oldu. Yani toplamda kırk kırk beş günlük bir süre içinde tekrardan oyun bize cevher harcama etkinliğini sağlamış oldu. E, bu arada cevheri nasıl kullanmanız gerektiği hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. E, şu an benim e, hisarım arkadaşlar yirmi beş olduğu için ben cevherlerimi V I P'ye basmak istiyorum. E, V I P'mi yükseltmek istiyorum. En kısa yoldan V I P on dört yapmak istiyorum kendimi. Ve günlük üç tane sarı heykel almak istiyorum arkadaşlar. Size de böyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer, e, hızlı bir şekilde T beş açamayacaksınız, e, hızlandırmanız yoksa eğer T beşe kıvamına getirecek kadar hızlandırmanız yoksa eğer, e, V I P'ye basmanızı öneririm arkadaşlar. Zaten bu cevher harcama etkinliği genelde hisar ve V I P üzerine kurulmuş bir şey. E, elli K biriktirirsiniz. Ondan sonra buradaki görmüş olduğunuz ödülleri kendinize sağlarsınız arkadaşlar. Günlük yirmi beş K cevher harcayarak, e, iki gün süreç, iki gün sürüyor bu cevher harcama etkinliği. Günlük yirmi beş K cevher harcayarak toplamda, e, yirmi altı tane sarı heykel elde ediyorsunuz arkadaşlar. Efsanevi komutan heykelinden bahsediyorum. E, o yüzden her kırk günde veya kırk beş günde bir, e, üzerinizde mutlaka elli K cevher biriksin arkadaşlar. Ve, e, buradaki ödülleri alıp bir yandan da V I P'nizi yükseltebilirsiniz. Bir yandan hisarınızı yükseltebilirsiniz. E, bu sizin için bir avantaj olur. Şahsen ben, e, bu süreci bu şekilde götürüyorum. Şu an hisarımı yirmi beş yapmıştım zaten. Dün, e, bir aksilikten dolayı, e, bir videom silindi. E, T beşimi açma videom, e, gitti. Sağlık olsun. E, ben de cevher harcama etkinliğini sizlere göstermek istedim. E, şu an yirmi beş K cevher harcayacağım arkadaşlar. Bu birinci gün. İkinci gün yani yarın tekrardan bir yirmi beş K cevher harcayıp toplamda yirmi altı tane sarı heykel elde etmiş olacağım. E, size de bu şekilde önerebilirim. E, ya en mantıklı harcama yöntemi bu arkadaşlar. Zaten oyunda yani harcamanız gereken olay, yani cevherinizi harcamak istiyorsanız V I P'ye harcamanız gerekiyor. Bir yandan da Hisar'a odaklanmanız gerekiyor. Çünkü T beşinizi açmanız için Hisar'ı yirmi beş yapmanız gerek-, gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bu arada ben yirmi beş K cevherimi harcamak istiyorum hemen. Buradan başlayalım. Şöyle bir beş K bastık. Bir beş K daha bastık. on beş oldu. yirmi ve yirmi beş K cevherimizi basmış olduk arkadaşlar. Ee, buradan ödüllerimizi alalım.
E, güzel ödüller veriyor. yirmi altı tane sarı heykel gerçekten çok tatlı. E, güzel yani. Yarın tekrardan ben buna oynarım. E, bu arada T beşimi açtığımdan dolayı dün bir etkinlik vardı. Hatta bugün de sürüyor o etkinlik. E, güç oyununda şu an birinciliği aldım. Yani beş milyon güç arttırdım ve şu an birinci sıradayım. Buradaki ödüller de çok güzel. yirmi tane sarı heykel alacağım arkadaşlar. T beşimi açtığım için bayağı bir güç performansım yükseldi. Yani hesabım şu an bayağı bir çağ atladı diyebiliriz. Çünkü T dörtten T beşe geçmek, e, o kadar kolay olmuyor oyunda. Ve ben, e, bunu yaklaşık bir, bir buçuk yıldır bekliyordum. Ve en sonunda T beşimi geliştirmeye başladım arkadaşlar. Umarım sizlere de nasip olur, güzel olur. Yani T beş oyuncusu olmak gerçekten oyunda çok öncelik sağlıyor sizlere arkadaşlar. Bunu bir kere aklınıza yazın. Ee, ona göre bir rotasyon oluşturup ona göre oyununuzu oynayın. <clears throat> Sizin için iyi olur. Böyle de arkadaşlar yarın tekrardan ben yirmi beş K cevherimi harcayıp, e, maksimum bütün ödülleri alıp V I P'imde en kısa yoldan V I P on dört olmaya odaklandım şu an. E, sizlere de bu şekilde, e, öneririm arkadaşlar. Dediğim gibi bir önceki tarih on dokuz Temmuz'tu. Şimdiki tarih yirmi dokuz Ağustos. Bir sonraki cevher harcama etkinliği ne zaman gelir? Yani büyük ihtimal kırk kırk beş gün içerisinde gelir arkadaşlar. Siz de ona göre cevherlerinizi biriktirip üzerinizde, e, tutarsanız, e, sağlıklı bir harcama yaparak güzel, e, elde etmiş olursunuz ödülleri. Şimdilik söylemek istediğim bunlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.